Don't be afraid to catch feels. Ride drop top and chase thrills. I know you ain't afraid to pop pills.
Bergüzar Koreli ve Bergüzar Koreli.
Bergüzar Korel ve Bergüzar Korel.
Engin Akyürek ve Engin Akyürek.
Engin Akyürek ve Engin Akyürek.
Yılın aşk filmi Bir Aşk İki Hayatı sadece Show TV'yi anlattı.
Filmimiz bir aşk filmi.
Film çekimlerinde Bergüzar Korel'i nasıl kimse tanımadı.
İnsanlar zaten beni tanımadılar.
Engin Akyürek saçını kestiği o sahne sırasında neler yaşadı?
Bir merak vardı, merak ediyordum altından ne çıkacağını.
Yılın aşk filmi vizyonda. Başrollerinde Bergüzar Korel'le Engin Akyürek'in oynadığı Umut'la Deniz'in hikayesi Bir Aşk İki Hayat seyirciyle buluştu.
Hayatı büyük olaylar yönlendirir derler. Oysa hayat aldığımız küçük kararların toplamıdır.
İlk taşı ben atarım.
Umut'un kaderini o gece vereceği karar değiştirecekti. Köpeğini dışarı çıkarmak ya da evde kalmak.
Haber müdürümüz Ömür Sabuncuoğlu, vizyona girdiği andan itibaren seyircinin dikkatini çeken filmin iki kahramanıyla Çırağan Sarayı'nda buluştu.
Sevgili seyirciler bu hafta konuklarım Bir Aşk İki Hayat filminin oyuncuları sevgili Bergüzar Korel ve Engin Akyürek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırlı uğurlu olsun film.
Teşekkürler.
Sağ ol, teşekkürler.
Filmle başlıyoruz sohbete.
Şimdi konusunu merak ediyorum. Fragmanlardan gördük, vizyona da girdi zaten. Ama hanginiz anlatmak ister?
Filmimiz bir aşk filmi. Oynadığım karakterin Umut'un e, bir gece köpeğini dışarı çıkarması ya da çıkarmaması üzerinden yaptığı tercih üzerinden gelişen iki tane e, olay var. Ve e, seyirci o iki olayı izliyor aslında.
Saçmalarsam,
Merak etme yüzüne vurma.
dağıtırsam,
Toplarız.
kaybolursa?
Tercihler insan hayatına yön veriyor. Umut ve Deniz'in tercihleri filme yön verdi. Peki ya Bergüzar ve Engin'in tercihleri?
Mesela senin hayatında oldu mu öyle bir şey?
Çok olmuştur yani o kadar çok ki. Şimdi böyle sorduğunda direkt hani şu diyebileceğim bir şey gelmiyor aklıma ama çok olmuştur.
Mesela konservatuvara girmeseydim ne olurdu?
Ne olurdu? Zor bir soru. Gerçekten bilmiyorum. Yani e, yurt dışına gidip belki turizmci olmayı düşünüyorum. Yani hani lisedeyken hayalim oydu.
O da iyiymiş.
Olayı hani hep bir gezmek, hep bir insanlarla bir arada olmak temeli.
Deniz Bergüzar Korel'in oynadığı karakterlerden en kendine yakın olanı.
En yakın karakter demişsin bir yerde oynadığın Deniz rolü için.
Şu ana kadar hiç öyle bir şey oynamadım. Yani hep kendi yaşımdan daha büyük kadınları oynadım. Dediğim gibi ağır dramları oynadım filan. O yüzden e, böyle Biraz çıplak da geldim yani hani kameranın önünde kendime. Ama inşallah altından kalkabilmişimdir. Güzel olacak diye ümit ediyorum. Samimi ve gerçek bir şey yapmaya çalıştık yani.
Engin Akyürek de yönetmen Umut'la aynı hisleri yaşamış.
E, bu filmi aslında birazcık bizim kendi dünyamızla daha iyi anlayabileceğimiz, kendi hayat duygumuzla daha iyi anlayabileceğimiz bir film. Ben de Umut, oynadığım karakter bir yönetmen. E, yani benim bir şekilde tanıdığım, hayatımın bir bölümünde denk gelmiş adamlardan bir tanesi. E, işte Moda'da çektik. E, Kadıköy'de. Orada yani o otur işte çektiğimiz mekanlarda ben çok yemek yedim, bir şeyler içtim. Yani aslında bize yakın bir filmdi bu film. Umarım seyirciye de yakın gelir.
Hikayede de iki farklı hayatı yaşayan iki insan olunca fragmana Bergüzar Korel ve Bergüzar Korel, Engin Akyürek ve Engin Akyürek diye bir espri katmış.
Zaten ilk kez bir fragmanda gördük hani Bergüzar Korel ve Bergüzar Korel. Engin Akyürek ve Engin Akyürek.
Evet, değişik.
Bergüzar Korel ve Bergüzar Korel. Engin Akyürek ve Engin Akyürek.
İki kişilik oynamış olmalarına rağmen çok rahat bir set geçirmiş iki ünlü isim. Bergüzar Korel filmi çekerken tanınmamış olmanın rahatlığını yaşamış.
Çünkü saçlarımı daha yeni kestirmiştim ve daha çok yeniydi. E, gözlükler işte zaten çok gündelik kıyafetlerle böyle şeyin içinde sokaklara çıktığımızda bir de Kadıköy halkı çok çok farklı yani
Orada öyle bir rahatlık var.
harikalar yani çok rahatlar.
Yani Moda'da, Kadıköy'de insanlar çok fazla hani gelip sizi şey yapmazlar.
Anadolu yakası.
Yani e, ben orada yaşadığım için ya fotoğraf çektirmek için işte herkes orada kendi halinde.
Çekerken çok eğlendik der ya her oyuncu. Acaba nasıl eğlendi onlar?
Peki en eğlendiğin sahne hangisiydi?
Gerçekten düşünüyorum siz konuşun şu anda <laughs> baştan geçiriyorum.
Filmi bir geri.
Bir tartışma sahnesi var ki Bergüzar Korel hiç unutamıyor.
Çok güldüğümüz sahneler oldu. Bir tane bizim böyle bir e, yüksek bir tartışma sahnemiz var. Orada ben <laughs> ben bayağı eğlendim yani.
Şey bakar mısın?
Umut ben. Yani Bergüzar'ı çok sinirlendirmemek lazım onu söyleyeyim. Gerçekten.
Yapma gerçekten mi ya?
Yani gerçekten yani inanılmaz bir enerji çıkıyor içinden.
Enerji çıkıyor ama o sinirli halime de gülüyorlar yani. O zaman söylediği <laughs> sözün bir kıymeti kalmıyor. Yani kız kız kenarda bana gülüyorlar.
Düğün sahnesinde de çok eğlenmişler belli ki.
Şey şey <laughs> düğün sahnesi. <laughs> Düğün sahnesinde bayağı eğlendik.
Nasıldı?
Anlat.
Sen tecrübelisin, düğünleri biliyorsun yani.
Ne düğünleri biliyorum. <laughs> Bir kere evliyim diye düğünleri biliyorsun diyor. Düğün sahnesinde eğlendik bayağı Caddebostan <laughs> sahilinde. O böyle kocaman uzun bir masa kuruldu falan. Ben geldim zaten büyülendim. Çok güzel bir atmosfer vardı. Ondan sonra müzik altı sahnelerimiz <laughs> vardı. O müzik altı sahnelerde ben biraz tabii ki Engin'i zorladım. Tabii ki orada e, muzurluğum tuttuğu için. Ondan sonra böyle dans sahneleri vardı. Koca koca vantilatörler geldi falan. Bayağı eğlenceliydi yani. Müzik vardı, kalabalıktı.
Filmdeki rol arkadaşlarından biri de Roy. Hikayenin başlamasına neden olan köpeğimizle Bergüzar Korel çok iyi anlaşmış.
Çünkü o sadece e, sahibine bakıyor, gözünü ayırmadan ve hani olduğu yerden kalkmasına imkan yok.
Sahibine bakıyor.
Sahibi sağdan sola gittiği zaman sadece ona bakıyor ama sahnede tabii ki sahneye hizmet etmesi lazım. Ve biz onu bekliyorduk. Roy, Roy şu an kendini hazır hissetmiyor arkadaşlar <laughs> bir saniye falan diye. Roy'un role girmesini beklediğimiz anlar oldu yani.
Filmde küçük tercihlerin hayata kattıkları anlatılıyor. Geriye dönüp hangi anı tekrar yaşamak ister acaba yıldızlarımız?
Peki hayatınızın geçmişte geriye dönecek olsanız hangi anı tekrar yaşamak istersiniz?
Ben Ali'yi doğurduğum anı hiç unutamıyorum yani hayatımda tekrar tekrar yaşamak isterdim. İlk o geliyor aklıma.
Bergüzar Korel, şimdiki aklım olsayla başlayan bir cümleyi bakın nasıl tamamlamak istermiş.
Şimdiki aklın olsaydı Bergüzar neyi daha çok yapmak isterdin?
O daha çok bir kere ne yapmak isterdim? E, hayatı daha az ciddiye almak isterdim. Yani e, gençliğime baktığımda yani bu 10 sene öncesi 20'li yaşlarıma baktığımda mesleğe başladığım ilk günlerde e, bu kadar kırılgan olmayı istemezdim yani. Daha e, bu, bu işin dışarıdan görünen ve herkese çok büyülü gelen kısmıyla daha çok eğlenmek isterdim.
Fragmanda Engin Akyürek'in güzelim saçına kıydığı sahne herkesin dikkatini çekti.
Tut elimi buradan gidelim. Olmaz demeden dinle beni bir.
O sahnede neler yaşadı acaba ünlü oyuncu?
Filmde bir sahne var. Saçları kesiyorsunuz. Ee, zor oldu mu?
Hazırlamıştım kendimi. Sadece ne çıkacağını bilmiyordum <laughs> altından. Çok uzun zamandır hani belki de lisede falan hani öyle bir kesmiştim saçlarımı. Çok uzun zamandır saçlarım uzundu. Ben de hani altından nasıl bir adam çıkacak, neyle karşılaşacağız hep onu söylüyordum. Bak ne göreceksiniz acaba? Ya onun vermiş olduğu bir şey acaba ne olacak hani merak vardı. Merak ediyordum altından ne çıkacağını.
Nasıl tepkiler?
Vallahi yani kafa yapın falan yani iyiymiş. Ben böyle bir daha kafamın arkası düz böyle bir adam çıkacak falan diye düşünüyordum. <laughs>
Konu saçtan açılmışken Bergüzar Korel'in yüzüne çok yakışan kısa saçına değinmeden olmaz. Gerçi bu görünümüyle ilgili onu üzenler oldu yapılan benzetmelerle.
Bence çok yakıştı. Uzun saçta yakışıyordu, kısa saçta yakışıyor.
Teşekkür ederim. Sağ ol canım. Teşekkür
Ama üzenler oldu galiba. Bir süreçte bir benzetme yapıldı.
Ya üzülmedim ben. Yani benim fiziksel görüntümle ilgili söylenen şeye üzülmedim. Ben yapılan davranışın çiğliğine karşıydı o tepkim.
Şabaniye benzetmesi onu bir kadın olarak fazlasıyla sinirlendirmiş.
E, o akşam da hani bir tiyatro galasında son an tam arkanızı dönüp giderken onun söyleniş biçimi zaten kendi arkadaşları tarafından da ayıplandı. O tamamıyla böyle işte o 10 sene önce her şey çok sertti dediğimiz şey var ya işte ondaki amaç oydu ve ben yine hiçbir şey demedim. Ama ondan sonra ve bunu yapan bir erkekti. E sonra bunu uzatmaları, e, sosyal medyada her şeyin zaten bu kadar hoyrat olması e, sebebiyle bunun böyle artık dalga geçiliyor noktada olması ve bunu bütün kadın oyunculara yapıyor olması insanların e, benim de şalterimi attırıyor yani. Hani ben böyle mutluyum, sen hayatını yaşayabiliyorsun. E, ben de şu anda mutluyum.
Halbuki saçıyla ilgili en komik benzetmeyi o yapmıştı. Kendisini genç oyuncu Şükrü Özyıldız'a benzeterek.
Ki eğlenebildiğin zaman da çok güzel eğleniyorsun. Şükrü Özyıldız'ı.
Ya yemin ederim Şükrü'yü kendim sandım ya. Vallahi billahi Alice'in fotoğrafını koymuşlar.
Ne o ben onu bilmiyorum.
Böyle o ya bir an gerçekten Şükrü'yü kendim sandım. Şükrü Özyıldız'ı.
Biriniz açar mısınız?
Yazdım Enis'e de yani.
Bu keyifli sohbet için onlara bir kez daha teşekkür ediyor. Bir aşk, iki hayata vizyonda başarılar diliyoruz.
Film hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Sağ ol.
Gişesi inşallah bol olur.
İnşallah.
Çok seyirciye ulaşır. Ve 2019'da en çok izlenen aşk filmi olması dileğiyle.
Hadi bakalım inşallah.
Çok güzel dilek.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.